Herkese merhaba değerli arkadaşlar. İşyat'la ilgili ufak bir değerlendirmemiz olacak. Bundan birkaç hafta oluyor, belki bir aydan fazla oluyor, bilemiyorum. Şu mavi çizgilerin çizdiğim grafik analizimizden kalan grafik. Yani hisseye baktığımız zaman o zamanki konuşmamızdan sonra pek bir şey değişmemiş. Yani şu altta gördüğümüz orta vade hissenin destek hattı ve bu hattın üzerinde bir şekilde kalmaya çalışmış hisse. 2.90 üzerinde, burada gördüğünüz gibi 2.95 üzerinde. Yani bu hattı asla dışına çıkmamış. Yani buradan aşağı hissenin akmasına neden olacak, yani satıcıları arttıracak bir hamle yapmamışlar. Ama aynı şekilde üst tarafta da 3.12'yi aşacak herhangi bir durum da oluşmamış. Şu yeşil çizgiyi ben az önce çizdim. Yalnız şu mavi çizgiler benim daha önceki çizdiğim çizgilerdi. Bilakis şuradaki daralmayı görüyorsunuz, üçgeni. Yukarıdan düşeni kesenle aşağıdan iki çubukların kesişim noktasında tam burada artık sıkıştığı yerden yukarıya doğru hareket oluşmuş. Yani bilakis üçgeni yukarı kestiği yerden yaklaşık bir %3'lük, %4'lük bir yükseliş gerçekleşmiş. Ama 3.12 bölgesini geçmeye yetmemiş. Neden geçmemiş? Çünkü algoritma ve grafik ve tahta yönetimi daha henüz bir hareket başlamasına müsaade etmemişler, istemiyorlar. Takas analizinde pek fazla bir şey çıkaramadım. Çünkü takas grafiğine, indekslerine baktığımız zaman takas verilerinin içinde o ona vermiş, o ona vermiş. Herhangi bir böyle fark etmemiz gereken, bizi rahatsız edecek ya da dikkatimizi çekecek bir işlem gerçekleşmemiş. Şimdi tekrar neden analiz ediyorum bu hisseyi? Belli bölgelerdeki işlemlerde ki endeksin de şu an belli bir seviyesinin üzerine çıktığını görüyoruz. Endeksin yükselmeye devam edeceğini düşünüyoruz. O zaman şurada teknik analizimizde olması gereken 3 nokta analizi var. Şimdi burada 3.12 bölgesi bizim için bir direnç bölgesi. Bu ne demek? Artık bu hisseyi takip eden, tabi grafik okumayı bilenlerin, herkesin görebildiği, artık burası buraya gide gele bir direnç oluşturulmuş. Bu 12 bölgesi, 3.12 bölgesi geçildiği zaman teknik olarak hisse tekrar yeni bir yükseliş kanalına girecek. Bu yeni yükseliş kanalı da muhtemelen şuradan çizeceğimiz bir grafikle yönünü belirlemeye çalışacağız. Nerelere kadar çıkabilir tahminen? İlk etapta muhtemelen 3.40 bölgelerine kadar uzanması muhtemel.
3.40 bölgesine kadar uzandıktan sonra desteğimiz 3.21 civarlarında olacak. İlk direncimiz de bu arada 3.21'de. Ama burası hafif bir direnç. İlk denemede kırılır tahminen. Eğer kırılırsa 3.40'a kadar gider. Eğer salarsa bunu artık grafikteki gördüğümüz şekillerin hacimlerindeki kıyaslayarak çözmeye çalışacağız. Tabi bu gerçekleşmeden de pozisyon açmak da çok önemli değil. Açmaya da karşıyım zaten. Hani önemli bölgelerin geçilmiş olması çok daha önemli. Trend çizgisini. Çünkü bölgelerin aynı nasıl biz takip ediyorsak bunu alım için bekleyen bir sürü insanın olduğunu da biliyorlar. Yani bu bölgeye geçtiği zaman alıcı bulmakta sıkıntı çekmeyecek hisse. Yani listemize alabiliriz hisseyi. Yalnız 3.12 direncini geçmeden hissede pek de pozisyonda beklemeye bence gerek yok. Bununla ilgili eğer bir değişim olursa, sanki bu hafta olacak gibi hissediyorum. Eğer olursa tekrar gözden geçireceğiz, paylaşacağım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.